Abi school atladığında ilk silah bulursam mükemmel.
Kazanıyor.
J C ile oynuyor musun?
O bir atladı.
J C benim takımda, benim ekibimde ama nedense oynayamıyorum çünkü onun yayın saatiyle e, benim yayın saatlerimiz bir olmuyor bu arada.
Şaka gibi abi.
Bekle. Bir kişi daha vardı burada.
Bir alta indi. Altta abi, altı, altı kata indi de. Pusuyor herhalde bir katta.
Gelin abi. Sesini aldım.
Run.
Vurdunuz mu onu?
Bitti bitti.
Hadi abi seri gidelim şey.
Aynen. Sıkıntı yok. Ama yine de güzel silahlar bulmamız şart abi. Aa, yan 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 binada. Basketbol sahasında.
Gördüm abi.
Orada değil mi?
Kaçıncı kat bomba sallıyor.
Şurada, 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 şu camdaydı Berat. O katta. Infomda.
Ve güm.
Nice.
yedi altmış iki alırım ha. Sıfır.
Bu adam burayı yemiş galiba. Yemiş yemiş. Abi herkes bir bidon benzin alsın.
yedi altmış ikisi olan var mı yok mu?
otuz altmış var bende.
Biraz. Bende de kırk elli var.
Gidelim Tokyo'ya. Hadi beyler.
Benim abi.
Kask yelek bir ama olsun be.
Vereyim abi, iki yelek var, iki kaskı var.
Yok. Yanaş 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 yanaş. M on altı var ya.
Tahir abi büyük çatı, büyük çatı.
Tamam, sıkıntı yok.
Büyük çatı da var, burada var tabii.
Bekleyin abi, bekleyin bir tık. Lan! Berat yedi altmış iki aldım.
Bende var abi.
Berat sen neyim?
Oraya bomba niye attın?
Bomba attı.
Kim dedi la onu, niye bomba attın?
Ben.
<laughs> Cevabı aldın mı şimdi?
Onu ben baymış, bay, baygınımı bitirdi abi.
He, olsun. Cevabı aldın mı? <laughs>
Ben dedim bitirmeseydin. Diğerini de ben bayıyorum abi.
Şeyde değil mi? Yukarıda değil mi?
Aynen. üç, iki, bir.
Aynen çatta. En köşede, en köşede.
Oha! Bomba ağzına geldi.
Ya bomba.
Onun canı bir ya, ben koşuyorum. Benim yanımda kim var bitirmesin.
Bomba atıyorum ç- yukarıya.
Çatıya at abi, çatı.
Tam çatıya attım.
Ona oyna.
Ya ıı. Adam aşağı atlayıp öldü.
Aşağı aşağı atlayarak öldü değil mi? Berat gel burada yedi.
Araç geldi. Durdular. Abi canları az.
Hayır abi, ona bir tane o kim sıkıyor iki numara? Jeston'a bir tane vursan düşecek ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Helal edin, atlayın bana.
Oy bu canla. Candayım ben. Tut abi, buraya tutun.
Lan Burak baygın.
Berat bulut bitirdi ondan sonra. <laughs> Ay Berat ya. Bot geldi.
Aa Burak baygın.
Abi nasıl oldu lan o?
Hayır abi bas orayı, bas bas, aracımızı getirin abi bas.
Var mı burada bir şey? Dur lan şimdi dur. Hemen nereye basıyorsun? Hayırdır sen? Sen kime basıyorsun?
Jest sakin ol. Bak, burada baydım bitirdim birini.
Gördün mü? Aşağıdaydı bu arada. Ben yüzde yüz gördüm adam. Eminim.
Ne uğraştırdı lan. Lan bu sabahtan beridir biz buna sıkıyorduk ha Jest'le. Yap
Geldim.
Abi aranızda hiç Fenerbahçeli yok mu ya?
abi bas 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 aracı alın aracı alın. Biz Fenerbahçe Fener, Fenerbahçe kullanmıyoruz.
Abi oyun karşısı araç geliyor.
Araca binin gidelim hadi. Fişek attılar Tahir abi Georgia Plus.
Araç geldi Berat diyorum. Bana geldi araç. Arka geldi.
Beyler beyler beyler. Tam orada adam var diyecektim.
La canı bir lan.
Cover'ını koru.
Kavrum kavrum. At, yemin ederim can bir mermiye düşer o adam.
Berat P adam adam.
Yo taşta.
Ağaçtaymış ha.
Ağaç pardon. O canlı var. Oha iki numara.
Bunlar bitti. Bunlar bitti.
Abi dört tane S K S yedi adam düşmediyse.
Gerçek adam.
Abi sen nasıl düşmüyorsun ya? Hadi bakayım.
Hayır abi bot var gel. Bot al abi istersen bak.
Abi sessiz olun.
La geldim geldim. Koş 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 koş.
Ya Allah'ım ses kasamıyorum ha. Ses diye bir şey yok.
Bizimkilere koş. Bizimkilere koş bizimkilere. Yapıştır yapıştır.
Abi kimse yok bizim burada.
Öl- öldürdünüz mü? Bitti mi?
Aynen.
He?
Aynen aynen.
Tamam. Aga yok yani, gaza geliyorum biliyor musun?
Sanki bahçeden bahçeye bağırarak konuşuyor.
Lan hani?
Hadi be.
Biz bizi bayanı çektik ya.
Selamun aleyküm.
Yat aşağı. Sakin olun. Adamın canı bir. Süper süper. Birimizi tut deriz.
Berat teksin.
Berat Berat birimizi tut. Üç baygınız. Adamların da baygınları var.
Diğeri nerede abi?
Berat şurada şurada altında altında altında. Tam altında bak sana bakıyor.
Tamam abi sakin ol.
Helal be.
Easy easy. Tamam tamam.
Allah'ım ya.
Easy easy.
Baygın da benden
Tamam tamam.
Buradaki baygın normal mi Berat?
Aha drop, aha drop diyor. Aynı. Normal değil.
<laughs> Ben yayını izliyordum, öldüm gülmekte.
Adam evde.
Lan.
Beni almadınız. Beni almadınız.
Ara bırak bende. Sen lobi çekti abi biz aldık. Lan bu o iki numara kim? Jest ya.
Evet. Win aldık. Win'le sizlere armağan ediyoruz arkadaşlar. Oo Berat. Güzel.
Ben varken M V P salmam abi.
Abi bana bakmayın direkt geçin.
Abi bence güzel.
Ya siz de alsaydınız ne güzel.
Ben bence güzel killlerimiz var bu arada. Ben öyle inanıyorum.
otuz beş kilo oha.
yirmi yirmi otuz iki otuz beş killimiz var. Helal.
Abi hasara baksana.
otuz beş kill hasar üç bin, dört bin beş yüz, beş bin yüz, beş bin üç yüz mi oluyor?
bin, iki bin, üç bin, dört bin, beş bin üç yüz.
Tahir abi senin
Evet beş bin üç yüz.